Taşkent'te Türk mühendislerince tasarlanan Gökdelen projesi artık sona yaklaştı. Özbek-Türk ortak projesi olan Gökdelen, Özbekistan'ın ve Orta Asya'nın en yüksek binası olacak. Türkiye'deki farklı gazetelerde ve Özbekistan'da faaliyet gösteren Türk basın kuruluşlarında çalışanların katıldığı tanıtım toplantısında inşaat süreciyle ilgili bilgi verildi.
Türkiye-Özbekistan ilişkileri gelişmeye devam ediyor. Hemen hemen her alanda Türkiye'nin tecrübesinden yararlanılıyor. Özbekistan hükümeti tarafından sağlanan yatırım imkanları sayesinde tarihe geçecek projelere imza atılıyor. Türk-Özbek projesi olan ülkedeki ilk gökdelenin inşaatı bunlardan biri. Yapımı tamamlandığında Orta Asya'nın da en yüksek binası olacak. iki yüz altmış altı buçuk metre yüksekliğindeki projede dış cephe aşamasına gelindi.
Bildiğiniz gibi iki bin on dokuz yılında başladık projeye. iki bin on dokuzun Eylül ayında. Ee, maalesef hani bütün dünyanın yaşadığı gibi biz de bir yıllık bir e, pandemi süreci yaşadık, pandemi sıkıntısı. Ama ona rağmen e, inşallah önümüzdeki bir yıl içinde binamızı e, bitireceğiz, teslim edeceğiz.
Gökdelenin inşaatı devam ederken Türk gazeteciler inşaat süreciyle ilgili bilgi aldı.
Burası da bir deprem bölgesi ve böyle bir cephe tasarlarken e, bunu dikkate almanız gerekirdi. Binaları etkileyen, binaların cephelerini etkileyen çok önemli doğal faktörler var. Rüzgar da bunlardan bir tanesi. Bu binanın burada gördüğünüz maketine benzer bir maketi e, İngiltere'de yapıldı ve Kanadalı ünlü bir e, rüzgar tünel testi yapan bir firmanın laboratuvarında rüzgara tabi tutuldu ve rüzgar etkileri binanın üzerinde ölçüldü.
Gökdelenin Özbekistan'ın simge yapılarından biri olması bekleniyor.